Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Üçlüsü kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar e, piyasada ne oluyor, ne bitiyor, Ada coin ne oldu, B N B coin ne oldu? E, bugün bunları değineceğim. Arkadaşlar hemen videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Ada bir e, sabitledi kendini. Aynı seyirde gidiyor. bir yirmi, bir on dokuz, bir yirmi iki bu civarda gidiyor. Yani bir on dokuz ile bir yirmi iki arasında gidip geliyor sürekli. bir on altıya da kısmen düşüyor. Şu an diyeceksiniz ki Ada neden böyle oldu? Arkadaşlar şu anda Ada e, akümülasyonda. Bakın arkadaşlar şu anda adı ak- akümülasyonda. Yani nedir bu akümül-, akümülasyon? Demlenme. Yani demlenme sürecinde arkadaşlar her yani bir çayın demlenme süreci vardır. Ne, nedir? on beş dakikadır, yirmi dakikadır. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şeyin mesela yemek olmuştur. Bir on beş dakika dinlenmesi lazımdır. Buharını alması lazım, ne bileyim nemini alması lazım falan fistan. Yani o yüzden Ada için biraz daha sabır. Yeni bir sürüm geldi. Yeni bir sürüm güncellediler. Ee, hani bu fiyata etki etmedi. Yani şu an herkes Ada için şey yok düştü, yok keşke almasaydı. Burada yatırım tavsiyesi olmasın. Bence Ada çok güzel yerlere gelecek. Ben inanıyorum buna. Tabii ki şimdi ben, ben dedim diye alın ya da satmayın sakın kesinlikle. Araştırıp alın ya da almayın. Sizin kararınıza kalmış. Arkadaşlar şu anda Ada ne yapabilir? Yani e, bu piyasada bence çok güzel yerini korudu. Destek noktaları neler dersiniz arkadaşlar? bir on sekiz birinci destek noktası, ikinci destek noktası bir on altı. Ada her düştüğü zaman illaki bir on sekiz seviyelerine geliyor. Ondan sonra tekrar çıkıyor. bir on sekiz seviyeleri nedir? Dediğim gibi şöyle bir üçgen formasyonumuz var. Ee, önceki videolarda bahsettiğim gibi bu üçgen form-, formasyonunun şu çizgi alt çizgisine geliyor, tekrar yukarı atıyor. Geliyor, tekrar yukarı atıyor. Yani gördüğünüz gibi mum atmış ama tekrar yine kendini yukarıda bulmuş. Ee, şu anda bu şekilde gidecek bence Ada. Ee, yani belki Nisan ortalarında bir şeyler, bir atak yapabilir. Ee, belki yakın zamanda bir atak yapabilir. Ama e, dediğim gibi şu anda Ada demlenme sürecinde arkadaşlar. Adada korkacak herhangi bir durum yok. Kesinlikle panik yapmayın. E, Ada bekliyor. Sadece yerini bekliyor. Ağustos'ta çok güzel bir güncellemesi var. Akıllı sözleşmelerle ilgili bir güncellemesi var. Akıllı sözleşmelerden olunca herkes biliyor ki yani bir coin yukarı uçuyor. Yani herkes biliyor ki bunu diyor. Ve şu anda e, Ada bir on dokuz seviyelerine geri geldi. Ya biraz önce bir yirmilerdeydi. Dediğim gibi ya büyük ihtimalle bir on sekizleri tekrar görecek. Bu üçgen formasyonunu geri atacak diye düşünüyorum. Ha, Ada için şu an beklenmeli arkadaşlar. Adada sıkıntı yok bence. Yani son olarak işte nasıl çıkar mı dersek. E, arkadaşlar bir, ilk önce bir e, şu çizgimizi, yani şu üçgen formasyonundaki şeyimizi, yukarı çizgimizi bir, bir yirmi dörtleri kırması gerekiyor. Kırması gerekiyor. Aynı zamanda tutunması lazım arkadaşlar. Yani şuralarda tutunma yapması lazım ki yoksa yapamazsa çünkü geri aynı zamanda geri düşüyor. Yani buralar dört saatlik mum üzerinde belki bir kere ama iki kere olursa çok çok daha iyi olacağını düşünüyorum. bir yirmi dördü kırdığı takdirde arkadaşlar Gelecek seviye bir yirmi sekiz. bir yirmi sekize kırabilirse gelecek seviye bir otuz üç arkadaşlar. Eğer bir yirmi sekiz üzerinde oturabilir, oturabilirse dediğim gibi yani bir dört saatlik bilemeden iki dört saatlik mum yaktığı takdirde, yeşil mum yaptığı, yaktığı takdirde bir otuz seviyelerinde bu, bu şekilde kalacaktır. Ama şu an için tabii ki de erken her şey. Yani, e, yani bunları demek pek iyi şey değil. Ama ben yine söylemek istedim, olasılıkları belirtmek istedim. E, ya muhtemelen şu anda bir bu seyirde gideceğini düşünüyorum ben. Kendi açımdan söylüyorum. Muhtemelen bu seyirde gidecektir. Yani belki yarın hafta sonu, e, hani millet, e, para girebilir, e, piyasaya. Belki o zaman bir hareketlik yapabilir. Yani ada için beklenmeli diyorum ben. Gelelim B N B Coin arkadaşlar. B N B Coin'de zaten önceki videolarımda bahsetmiştim. Beklediğim seviye ilk, ilk seviye üç yüz seksen dolardı. Ondan sonraki seviyede dört yüz küsür dolarlarıydı. dört yüz on, dört yüz yirmi dolar, dolarlar arasındaydı arkadaşlar. Ki, e, şu anda bildiğiniz üzere dört yüz otuz dolar. Yani şu an dört yüz otuz dört dolar ama, e, dört yüz kırk dokuz dolarları gördü arkadaşlar. B N B Coin şu anda çok güzel, e, şeyler başarıyor. Yani Smart Chain açısından, e, sürekli güncellemeler geliyor. Aynı zamanda Binance borsası büyüyor. Binance borsası büyüdükçe B N B Coin'i etkiliyor. B N B Coin hacimleniyor. E, o yüzden arkadaşlar, e, her borsanın kendi coin'i aslında güzel bir şeydir. Alınabilir bence, benim görüşüm. Yani ben al-, ben olsam alırım. Arkadaşlar B N B Coin hedefimiz, e, bin dolarlar. E, bin dolar civarında böyle. E, gelebilir mi? Gelebilir. Ben inanıyorum buna. Çünkü, e, gerçekten büyük işler başarıyor. Güzel şeylere adım atıyor ki aynı zamanda, e, Z A yani C Z dediğimiz Binance'in sahibi, aynı zamanda B N B Coin'in sahibi bildiğiniz üzere. E, o da sürekli paylaşım yapıyor. E, gelelim destek noktası direnç noktalarına arkadaşlar. Arkadaşlar, e, dört yüz kırk dokuzlarda bir direnç noktamız bulunuyor. E, burayı kıramadım ama hatta ama kıramadı. Kırdığı takdirde benim, e, beklentim dört yüz doksan, e, beş yüz dolarlar arası arkadaşlar. Yakında hani bu coin yakımında belki, e, fiyatlar gelebilir. Yani o civarda görebiliriz. E, hatta oraları artık destek seviyesi haline getirebilir. dört yüz doksan dört yüz seksen dolarları destek seviyesi haline getirebilir. Destek noktamız en, en büyük böyle destek noktamız şu anda üç yüz elli dolarlar arkadaşlar. Yani bir dört yüz altının altına düşecek. Ondan sonra üç yüz yetmişin altına düşecek ve ondan sonra üç yüz ellinin altına düştükten sonra artık diyebiliriz ki bu coin düşüyor, hatta piyasa kötüye gidiyor diyebiliriz. Ama şu anda herhangi bir problem yok bildiğiniz üzere. E, şu anda buralarda bir, e, kırmızı yaktı, e, saat on dokuz yani yedi civarında. Yani bu kırmızı yakması bence düzeltmesiz arkadaşlar. Herhangi korkacak bir şey yok. Çünkü aynı zamanda şuraya bakarsanız burada da aynı şekilde kırmızı yaktı. Yine toparladı, yükseldi. Aynı şekilde burada da kırmızı yaktı. Yine toparladı, yükseldi. Yani o yüzden, e, bence problem yok arkadaşlar B N B Coin'de. Yani girilebilir mi?
Bence bilmiyorum. Yani gir, eğer hani girmeyi düşünen varsa da parça parça girerseniz daha iyi olur. Çünkü yani ne olacak belli değil ama ki zirveden e, benim, benim söylediğim gibi girilmez. Hani bilginiz olsun. He, uzun vade düşünürsünüz, iki yıl on yıl düşünürsünüz, o ayrı bir şey ama e, kısa vade için zirveden kesinlikle girilmez. Bilginiz olsun. Hani B N B Coin'de bu şekilde arkadaşlar. Beklediğim rakamı söyledim sizlere, aktardım. Videoyu kısa yapacağım. Kısa video olacak bu. Çünkü hemen atmak istiyorum videoyu. O yüzden arkadaşlar sizleri seviyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. E, kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.